Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu Kaan'da da örnek vererek, bu Kızılelma'yı Anka 3'ü örnek vererek, bu hava savunma sistemi, yani sektörde birçok örnek bulabiliriz. Biz artık TUSAŞ olarak ve Türk savunma şirketleri olarak işin doktorasını yapıyoruz diyebilirim. Kaan'ı uçurduk. İnşallah ikinci, üçüncü prototipleri şu anda hummalı bir şekilde çalışılıyor. Hedefimiz işte önümüzdeki senenin ortasından önce, yani Nisan-Mayıs aylarında, şu anda Nisan olarak koyduk. İkinci prototipin uçuşunu yapmak, üçüncüsünün birkaç ay sonra yapmak, hummalı bir test faaliyetine girmek. Çünkü beklentiler gerçekten hiç yani süre kısalıyor ama tarih ilerlemiyor bizde. Bir kere konduğu zaman orada kalıyor. Bu da bizi esasında bir anlamda motive ediyor. Yani yapmamız lazım. Farklı.
2028 mi denmişti? Kaç tane?
2028'in sonu denmişti ama yani 2 sene önce denmişti. Biz hala tutuyoruz onu. Şimdi burada gerçekten yeni şeyler yaptığımızı söyleyebilirim. Anka 3 enteresan bir uçak. Gerçekten tasarımsal olarak çok zor bir uçak. Kuyruksuz olması hasebiyle yani dengesiz bir uçak bir anlamda, onu söyleyeyim. Yani kontrolü çok zor. Ama biz onu bırakın yapmayı, iki tane prototipini uçurduk. İçeriden, iç dahili yuvalarından mühimmat atmak da onu da yaptık. Bunların hepsi bir ilkler. En azından bizim de ilklerimiz. Birçok ülkenin içinde yapamadığı, nasıl yaptığımızı her defasında sordukları bir ilk. Biz bunları yapmaya devam edeceğiz. Çünkü yapmak zorundayız. Doktora öğrencisiysek ki biz öyle olduğumuzu düşünüyoruz, mezun olmak zorundayız. Doçentliğimize yürümek zorundayız. Bunu da arkadaşlarımızla yapıyoruz. Bunu da çalışanlarımızla, sektörümüzle, devletimizle beraber, kuvvetlerimizle beraber yapıyoruz. Birbirimizi, evet rekabet var diyebilirsiniz, olmak da zorunda.
Evet.
Ama rekabet nerede? Bu işi ben satacak şekilde, sadece içeride kullanacak şekilde değil, satabilecek şekilde nasıl yaparım, nasıl daha hızlı yaparım, orada yarışıyoruz.
Tam böyle.
Ve bunun da göstergesi de biz bugün Hürjet'imizi işte Avrupa'ya ihracatını bugünlerde artık son aşamalara geldiğimiz bir süreçte konuşuyoruz. Kaan'ımızın ihracatını, ilk ihracatını yaptık. Geçtiğimiz ay onların imzaları atıldı. Yani niyet değil, imzası atıldı. Bunlar Türkiye için, bizler için çok büyük başarı. Ama her zaman söylediğimiz gibi daha yürüyecek çok yolumuz var, daha çalışacak çok işimiz var. Ve ileride olmak için, geride kalmamak için biz gece gündüz çalışacağız. TUSAŞ ailesi olarak, vakıf ailesi olarak da zaten görüyorsunuz. Bunları yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Ben sizinle şöyle bir zaman yolculuğuna çıkmak istiyorum ama buraya bir çıpa atarak Kaan dedik. Kaan'a daha sonra gelmek şartıyla Biraz bahsedeyim. Kaan bizim nasıl hava savunma sistemleri, sistemler sistemi ise Kaan da havacılıktaki sistemler sistemi olarak tasarlandı. Sadece insanlı bir savaş uçağı değil, 5. nesil değil. Aynı zamanda insanlı insansız koordinasyonda team, ekip çalışmasıyla, beraber çalışmayla, aynı zamanda hava savunma sistemleri kara, deniz ve diğer unsurlara, uydularla çalışacak şekilde tasarlanan ve şu anda Türkiye'yi dünya üzerinde 4 ülkeden bir tanesi haline getiren bir sistem. Kaan'a daha sonra 5. ve 6. nesil özellikleri için geleceğiz. Burada noktayı şimdilik koyduktan sonra yaklaşık bir 100 yıl, 110 yıl geriye gidelim istiyorum. Havacılık bizim alanımız olduğu için ben havacılık tarafına, savunma sanayinin havacılık tarafına daha çok ilgi ve vurgu yapacağım. Türkiye'nin Cumhuriyet'in son zamanlarından başlayarak havacılığa ilgisi zaten bilinen bir şey. İşte Fransa'daki 1909 ve 1911'de ilk defa 9'da başlayan 1911'de subaylarımızın katıldığı ve uçak teknolojilerin gelecekte çok önemli yer oynayacağı o fuarda belirlendiği, buna yönelik olarak bir sonraki sene pilot eğitimlerini almak üzere birkaç tane pilotumuzun gönderildiği ve 1920 yılına kadar, yani sadece 8 sene içerisinde yaklaşık 100 adetlik bir uçak filosuna ulaştığı bir dönem yaşadık biz. Burada şunu gördük. Bu teknoloji önemli bir teknoloji. Bu teknoloji geleceği şekillendiren hayati, özellikle de savunma tarafında hayati öneme sahip bir teknoloji ve elde edilmesi lazım. Ama o zamanki şartlar gereği sadece bunlar temin edilebildi. Ama yürekte, içerilerde bunu bizim yapmamız gerekliliği gün be gün artarak devam etti. Ne zamana kadar devam etti? Artık bununla ilgili Cumhuriyet sonrasındaki ilk adımların atılmasıyla devam etti. İşte Türk Tayyare Cemiyeti'ni 1925'te kuruluşunu görüyoruz. Arkasından özel sektör dediğimiz işte Vecihi Hürkuş'un yaptığı tasarımlar, üretimler görüyoruz. 30'lu yıllara doğru, 20'li 30'lu yıllar arasında. Daha sonra TOMTAŞ'ın kuruluşunu görüyoruz.
Daha sonra Nuri Demirağlar'ı, onun yaptığı eğitim ve yolcu uçaklarını, sivil uçakları görüyoruz. Şimdi içeride gerçekten bunu bizim yapmamız lazım denilen bir iştiyak, bir irade var. Ama şu sebepten bu sebepten bu gerekli kritik aşamayı geçememiş olduğunu görüyoruz. Gerek bürokratik olabilir, gerek işte regülasyonlardan dolayı olabilir, gerek altyapı. Bu detaylar tartışılabilir tarihçiler tarafından ama şu anda bildiğimiz nedir? Biz o zamanları yakaladığımız bu ivmeyi şu veya bu sebepten kaçırmışız. Ne zamana geldik? 1950'lere geldik. 1950'lerde yine bu iştiyak var ama bu sefer Amerikan Marshall yardımları, ya hazır alalım, bunlarla uğraşmayalım, biz işimizi bu şekilde görelim görüşünün ağır basmasıyla dışarıya bağımlılığımız o zamanlarda artarak devam etmiş. Ne zamana kadar? İşte 60'lı yıllardaki olaylar ve 74 Barış Harekatı. Artık şu karar verilmiş ki biz kendimiz yapmazsak bu işin içinden çıkamayacağız. Şimdi ihtiyaç var, görüyorsunuz. İstek var, tamam, ama altyapının da olması lazım. İşte 70'lerde gördüğümüz altyapıların kurulması. TUSAŞ 1970'te bu amaçlarla kuruluyor. Belli bir bocalama sürecinden, yani karar verme sürecinden geçtikten sonra ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl edelim? Lisans altında F-16'ların üretimine karar veriliyor. 84 yılında işte o zamanki rahmetli Cumhurbaşkanımız, o zamanki Başbakanımız Turgut Özal'ın da hem DPT yıllarındaki desteği hem de Başbakanlığı yıllarındaki desteğiyle bu adım atılmış oluyor. Evet, artık Türkiye'de sadece satın alma değil, montaj da olsa ki ciddi bir bilgi birikimi gerektiriyor, altyapı gerektiriyor. 80'li yılları biz böyle geçiyoruz. 90'lı yıllarda ihtiyaçlarımız artıyor ama hala alamama, ambargolar vesaire problemi var. Şimdi artık neyimiz oldu? Niyet, farkındalığımız var, strateji olarak buna ihtiyacımız var, isteğimiz var, altyapılarımızı da kuruyoruz. Bir şey daha eksik. Bir şey daha eksik. O eksiklik 2004 yılında tamamlanıyor. 2004 yılındaki şimdiki Cumhurbaşkanımızın iradesiyle konulan artık her şeyi biz yerli yapacağız. Bundan sonra satın alma bizim son seçeneğimiz olacak kararı, yani 20 yıl önce olan karar bizi bugün Kaan'dan bahsetmemize, bizi bugün insansız hava araçlarında dünya çapında bir oyuncu olmamıza, bizi bugün hava savunma sistemlerinde NATO'nun belirleyici 5 ülkesinden birisi olmamıza imkan vermiş bir karar oldu. Yine bir kendisi ya bu çocuğun yetişmesi gibi, yani veya bir ağacın yetişmesi gibi birden olan bir şey değil. İşte özgün ürün yapıyorsunuz, tasarlıyorsunuz. Acaba doğru mu tasarladık, işte eksik mi oldu, onun testi lazım, regülasyonları lazım. İlk 10 seneyi biz böyle geçirdik. Esas ürünlerimizi Türkiye'de savunma sanayinin çoğunluğunda ama havacılıkta biz şu anda özgün dediğimiz helikopterlerimizi, insansız hava araçlarımızı, uçaklarımızı, uydularımızı ikinci 10 sene, yani 2012, 2013'ten sonra, hatta işte bizim de hiç unutmayacağımız bir 15 Temmuz olayı ve faciası var diyelim. Türkiye için bir talihsizlik ama ondan sonra hızlanarak devam eden bir serüvenden bahsediyoruz. Şimdi irade de kondu artık. Yani bütün olması gereken her alt parça, ana alt parça artık var. Ki biz bugün Kaan'dan bahsediyoruz. 6. nesil kararını daha 6. nesil ortada yok, konuşuluyor, şöyle mi olsun? Biz o konuşmaların içerisindeyiz. Onu öncülerinden bir tanesiyiz, birinci olmasak bile. Biz birçok noktada artık Hürjet'imizle hem kendimizi, ihtiyaçlarımızı hem dost ve müttefik ülkelerimizin, bu sadece hani bizden ileri olmayan, tırnak içinden söylüyorum, ülkeler değil, bizden ileride olduğunu düşündüğümüz Avrupa ülkeleri de dahil olmak üzere biz artık onlarla Hürjet'i konuşuyoruz. Biz artık onlarla insansız hava araçlarımızı konuşuyoruz. Onlarla, o ülkelerle, o firmalarla uçaklarımızı konuşuyoruz. Şimdi bu bir gerçekten imrenilecek, gıpta edilecek ama sürdürülmesi gereken bir serüven. Buraya geldik, olduk mu? Hayır, olmadık. Daha çok işimiz var. Biz tedarik zincirini, efendim üretim hızımızı, müşteri portföyümüzü, ondan sonraki bakım, onarım ihtiyaçlarımızı hızlı bir şekilde olması gerektiği yere getirmek zorundayız. Bu bizim önümüzdeki, sektörümüzün önündeki en büyük bizi bekleyen challenge dediğimiz adımlardan bir tanesi. Ama geldiğimiz yer itibariyle, geleceğe bakışımız itibariyle çok güzel, çok umut verici ve gurur verici bir noktadayız. İnşallah bu devam edecek. Biz de bunun devam etmesi için TUSAŞ olarak özelde, savunma sektörü olarak genelde ve ülke olarak elimizden geleni yapacağız. Şunu da ekleyerek sözlerime son vereyim. Bizim Genç kuşağımızla biz bunları yapıyoruz. Yani sizlerle yapıyoruz. Sizlerin çoğunluğuyla yapıyoruz arkadaşlar. TUSAŞ'ın yaş ortalaması 33. Yani bu gördüğünüz Kaan, Hürjet, Anka 3, helikopterler, işte Atak, Gökbey, Hürkuş, TürkSat, yani adını yani saydığımız her şey geçmişimizi ve şu anda genç kuşaklar tarafından yapılıyor. Evet, deneyimimiz az denebilir ama oradaki enerji, oradaki istek, oradaki azim o deneyimi çok hızlı kapatmamıza vesile oluyor. İnşallah bu yürüyüşümüz devam edecek.